Sayın Doktor İlter Denizoğlu, Laterna TV'ye hoş geldiniz. Bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, hoş bulduk.
Doktor Vox ses terapisini 2015 yılından beri duyuyorum, biliyorum. Çok da sitayişle bahsediliyordu. Önce siz kimsiniz? Doktor İlter Denizoğlu nerelidir, nereden geldi, neler yaptı onu öğrenelim. Daha sonra da Doktor Vox'a geçeriz.
Teşekkür ederim. Ben de bu güzel davetiniz için çok mutluyum Laterna TV'de olmaktan. Ben Konya Ereğli'yim. Ereğli'den geliyorum. Programa Ereğli'den katılıyorum. <laughs> Konya Anadolu Lisesi'nde okudum. Ege Tıp Fakültesini bitirdim. 9 Eylül Üniversitesi'nde kulak burun boğaz ihtisası yaptım ve hikaye oradan sonra başlıyor. Yani kulak burun boğaz uzmanı olduktan sonra ne yapmam gerekiyor sorusunu sordum kendime. Çünkü rutin bir kulak burun boğaz uzmanı olmam mümkün değildi. Çocukluktan beri çünkü müzikle uğraşıyorum. Sonra vokolojiye merak sardım. Vokoloji insan ses bilimi. Çok yeni bir isim dünya literatürü için 90'ların başında ortaya konan bir isim ve sonra ses fiziğiyle uğraşmaya başladım. Yani fiziği anlamak için işte biyofizik doktorasıyla uğraştım. Bütün bunların üstüne odyoloji ve konuşma bozuklukları yüksek lisansı yaptım. Konservatuvarda şan derslerine katıldım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Sonra 2008'de bir karar alıp sadece sesle uğraşmaya başladım. O zamana kadar bir ilçe devlet hastanesinde kulak burun boğaz uzmanı olarak çalıştım ama o hastanenin küçük bir odasında foniatri laboratuvarı açtım. O Türkiye'de bir Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir hizmet hastanesinde açılmış ilk foniatri laboratuvarıdır ve Türkiye'nin dört bir yanından hastamız geldi. Van'dan, İstanbul'dan, çok çeşitli yerlerden. Ve ben bu konuda çalışmaları devam ettirdim. 2003 yılında bir toplantıda bir Finlandiyalı ses patoloğunun bir suya silikon bir hortumu koyup içine sesiyle yaptığı egzersizle tanıştım. Laxbox. Sonra bu egzersiz üstüne ben kendi üstümde denemeler yaptım diyelim. Araştırmalar yaptım. Marketta Sihvo ile tekrar karşılaştığımızda dedim ki ya sizin bir gösterdiğiniz egzersiz vardı. Bu egzersiz niye çalışıyor biliyor musunuz? Niye işe yarıyor biliyor musunuz dedim. İşte dedim dosya bu. Tabii ben bu arada kendi üstümde işte tomografiler çektirdim, işte aerodinamik akustik araştırmalar yaptım vesaire. Dedi ki bundan sonra biz beraber çalışacağız. Sizinle beraber kurs vereceğiz. Sonra yıllarca beraber dünyanın muhtelif yerlerinde kurslar yaptık. Tabii bu benim hekim olmamla beraber olaya daha tıbbi bir yaklaşımda bulunmamla ve bu yöntem, bu egzersiz gelişmeye başladı.
Ve bir gün dedi ki markette, ya dedi ben LuxVox'u tanıyamıyorum artık dedi. O kadar değişti ki dedi, sen buna başka bir isim ver ve o başka isim başka bir yoldan devam etsin. Sağ olsun hakikaten bir anne gibi öyle bir şefkatle davrandı. Hala ilişkilerimiz mükemmel devam eder. Anneler gününde ararım.
<laughs> Ne güzel.
Çok mutlu bir şekilde. Sonra yeni cihazlar ortaya çıkmaya başladı. İhtiyaçlar icatların anasıdır. Bu ihtiyaçlar doğrultusunda tabii binlerce, on binlerce hasta gördüm. Yeni gelişmelerle artık LuxVox egzersizi Dr. Vox ses terapi sistemine dönüştü. Yani sistematik, metodolojik ve her yıl yeni bir gereç geliştirerek yaklaşık 30-35 ülkede bizim geliştirdiğimiz Made in Turkey yazan gereçler ve bu yöntem kullanılıyor. Bu bizim için tabii apayrı bir gurur. Çünkü gittiğimizde, şimdi çok hoş bir anekdot, Hollanda'da bir davet aldık. Büyük bir konferansta biz de konuşmacı olarak katılacağız. Ben kapıya yaklaşırken yanımdakine bir mesaj geldi. Dr. Vox in the house şeklinde bir <laughs> mesaj geldi. Ya dedim bu kadar, hani tabii biz hani kültürel olarak bizim milletimizin o alçak gönüllülüğünün bir devamı gibi düşünün. Utanıyorsunuz. <laughs> Yani böyle bir şeyle karşılandığınızda utanıyorsunuz. Ama çok şükür güzel şeyler yaşıyoruz. Dünyanın neresine gidersek gidelim, insanlar yani sizinle fotoğraf çektirmek istediğinde ya ne oluyor ben <laughs> neden böyle diyorsunuz? 2020 yılında 20 yıldır uğraştığım ve bunu alçak gönüllülük yapamayacağım çok güzel bir eser ortaya çıktı. Klinik Vokoloji kitabı ortaya çıktı. Yaklaşık 750 sayfalık bir kütüphane gibi benim için ve içime çok sinen bir çalışma oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Yanlış bilmiyorsam sizin iki türlü toplulukla çalışmalarınız var. Bir, ses sanatçıları diyeceğim artık. Ses sanatçılarıyla bir ayrı çalışmanız var. Bir de klinik olarak nodül tedavisinde kullandığınız çalışmalarınız var. Bunlardan da kısaca bize bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi 2002-2003 yıllarında 9 Eylül Üniversitesi Konservatuvarı, Devlet Konservatuvarı Opera bölümünde şan derslerine katıldım ben. Hastaneden müsaade istedim. Tek amaç ne yapıyorlar? Yani şan eğitiminde verilen egzersizler niçin veriliyor? Neden? Nasıl bir sonuç alınıyor? 2 yıl onları gözlemledim. Yani düzenli bir şekilde her hafta, haftada 2-3 gün ben konservatuvardaydım. Sabahtan akşama kadar. Ve onların dilini bilimsel anlamda, tıbbi anlamda yorumlayarak bunu ses terapisine aktarmaya çalıştım. Ve yıllar içinde dedim ki kendi kendime, ben burada bir öğrenci olsaydım bana ne anlatılması gerekirdi sorusunun cevabını aradım ve sanki ders verecekmiş gibi bir müfredat hazırladım.
2008, 2000, hani evrene diyorlar ya, <laughs> 2008-2009 yılında bana konservatuvar hocaları geldi, dediler ki ya dedi burada bir haksızlık var. Biz çok kişiyiz. Sizin ayağınıza geliyoruz. Siz bir kişisiniz. <laughs> Sizin bizim ayağımıza gelmeniz lazım. Bunu bir ders haline getirelim. Ve Cumhuriyet tarihinde ilk defa vokoloji dersi ortaya çıktı ve benim bu hazırladığım, kendim için hazırladığım notlardan bir müfredat programı hazırladık. Yaklaşık 12-13 yıldır bu ders devam ediyor. Ve şöyle bir çok çok mutluyum o konuda. Bu derse katılan bir yıl boyunca bu dersi alan öğrencilerim şimdi artık şan hocası. Ve bazen benim kurslarımda yanıma geliyorlar. Diyorlar ki hocam hayatımız değişti ya diyorlar. Yani o ders bizim hayatımızı değiştirdi. Belki farkında değilsiniz ama lütfen farkında olun diyorlar. O beni çok apayrı gururlandırıyor. Tabii işin bir de klinik tarafı var dediğiniz gibi. Klinik taraf tabii bir terapi tarafı, bir de cerrahi tarafı var. Ben terapi yapmaya başladıktan sonra cerrahi algım, anlayışım çok değişti. Ve yaklaşık hakikaten 14 yıldır sadece ses cerrahisiyle uğraşıyorum. Ses kısıklıklarının tedavisiyle uğraşıyorum. Terapi sistemi çok gelişti. Aslında hala da gelişiyor. Çünkü yeni hastalar yeni ufuklar açıyor. Satranç gibidir tedavi uygulaması. Sadece şan terapisi değil, bize başvuran profesyonel ses icracılarında, şarkıcılarda, tiyatrocularda, hatta bunu hani dini musiki yapan imam müezzinden tutun öğretmenlerde uyguladığımız yöntemler her gelen hastayla değişiyor ve yenileniyor. Bu da hakikaten çok mutluluk verici bir şey. Sabah başlıyorsunuz. Diyorum ki öğlen yemeği vakti geldi mi? Hocam diyorlar akşam oldu. Saat 5 oldu. Gidiyoruz artık. Son hastaydı bu. Nasıl zamanın geçtiğini anlamak mümkün değil. Hani diyorlar ya hep, onu duyunca ben bir garipserdim. Nasıl bir şey acaba derdim çok eskiden. Hobimi yapıyorum. Bir de bana üstüne para veriyorlar <laughs> diyorlardı. Hakikaten çok güzel bir şey. Bu konuda çok huzurluyum. O tatminin parasal zaten karşılığı yok. Çok mutluluk verici bir şey.
Ne mutlu size. Biz de gurur duyuyoruz bu arada sizler yaptığınız çalışmalar nedeniyle.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Türkiye'de nasıl algılanıyor sizin bu Doktor Vox terapi? Bir de yurt dışında nasıl algılanıyor? Siz başta dediniz ki biz yurt dışına gidiyoruz sürekli. Türkiye'deki algı nedir bu konuda?
Zor sorular sormayacaktınız hani. <laughs> Tabii başta bir farklı bir konu olması biraz uzak duruldu diyelim. Dahası var ama <laughs> yani yeni şeyler genellikle bizim ülkemizde nasıldır biliyor musunuz? Önce onlar yapsın, onlar bulsun o buluşları, kullansınlar, işe yaradığını görsünler, sonra biz o garantiye girelim. O topa biz sonra girelim.
Sonra başımıza iş çıkartmayalım. Başımıza icat çıkartmayın var ya. Çok yaralayıcı bir, yani o çok yaralayıcı bir deyim. Yani ortadan kaldırılması gereken bir deyim. Başa icat çıkartmak lazım. Buna biz o kadar kendimizi inandırmışız ki başka milletleri de buna inandırmışız. Ne yazık ki. Ben Amerika'da bir davet olmuştu çok uzun yıllar önce. İşte benim tasarladığım, patent aldığımız cihazları oraya götürüp işte bakın bu yöntemde bunu da kullanıyoruz diye söylemiştim. O toplantıyı düzenleyen kişi yanıma geldi. Dedi ki ya dedi siz kendinizinmiş gibi sundunuz bunu ama bu sizin değil ki dedi. Dedim neden? Geldiğiniz yer onu söylemiyor dedi. <sighs> Ben nefes aldım. Ben dedim size sonradan bir belge göndereyim. Ne söylüyor sonra anlarsınız dedim. Bizim patenti gönderdi. Ve sonra özür mahiyetinde bir sonraki seneki toplantıya özel davetli olarak çağırdı. Dedi ki bir yıl geçti aradan. Tabii ben çok yani bozuldum ve üzüldüm bu konuya. Üzülmek çok kötü bir şey. Böyle bir şeyde üzülmek. Dedi size bir özür borçluyum. Lütfen dersinize devam edin şeklinde böyle bir anekdot oldu. Yani dışarıda kim olduğunuz, adınızın, sıfatınızın ne olduğu, hangi kurumun mahiyetinde olduğunuz, hani derler ya hami gölge demek aslında.
Evet.
Kimin gölgesinde, neyin gölgesinde olduğunuza hiç bakılmıyor. Diyorlar ki bunlar ne verecek, ne anlatacak bize? Bizim bilmediğimiz bir bilgiye sahipler mi? Ve bunu açık yüreklilikle ve yetkinlikle sunabiliyorlar. Buna bakıyorlar ve bunu gördüklerinde sizi baş üstünde tutuyorlar. Yani bu bir taraftan çok mutlu ediyor sizi. Oraya gittiğinizde ben öyle ilk uçaktan dönerken ayaklarım yere basmıyordu ya ne oldu böyle filan diye. O zamana kadar hiç bu bölgemizde, bizim ülkemizde şey yapmamıştık, konuşma yapmamıştık. Sonradan tabii toplantılarda çok güzel şeyler, etkinliklere katılmaya başladık, devam ediyoruz. Çok güzel, Türkiye'de artık çok iyi, eğitim düzeyi çok yüksek toplantılar gerçekleştiriliyor. Ve bu zamanla yurt dışından da buraya öğrenmeye gelen insanların olması bizi ayrıca gururlandırıyor, çok mutlu ediyor.
Ne mutlu size. Çok teşekkür ediyoruz. Laterna TV'ye konuk oldunuz. Bütün bu bilgileri bizlerle paylaştınız. Umut ederiz birkaç sene sonra bambaşka platformlarda yine bir araya geliriz. Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum, sağ olsun.